Biga Tarım Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Saatlerimiz 15, canlı yayındayız ve ziyaretçiler artık yavaş yavaş akın akın diyelim. Gerçekten yoğun bir kalabalık var. Ursan makina standındayız. Şimdi standı yetkilisini tanıyacağız. Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyorum ve hemen sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Özer Urun. Lüleburgaz'dan katılıyoruz. Çatalca'daki işletmemiz var. Ursan Makine, Özmak Hidrolik olarak tanırlar bizi. Kepçe ataşman grubu, traktör takmatik kepçe ve ataşman grubu üretim yapıyoruz. Şimdi ekipmanları ürettik.
Ekipmana geleceğiz. Kaç yıllık firma, sektörde başka bir sektörde de faaliyetler var mı? Biraz firmayı tanıyabilir miyiz?
Firma şöyle başlayalım. Özel Traktör Servisi babamın kurduğu bir firmaydı. Yıllarca traktör servisleri, bayilikleri yaptık. Daha sonrasında ben yetişmeye başlayınca babam tarafından imalata yöneltildim. 98 senesinde başladığımız imalat hayatımızda Özmak Hidrolik olarak başladık. Fakat 8 sene önceki ilk fuar deneyimimiz Renkly Fuarcılık sayesinde Gönen fuarına katıldık. Son dakika kararla ciddi yardımcı oldular ve fuara katıldık. İkinci, üçüncü fuarımızda Özmak Hidrolik olarak değil de markalaşmamız gerektiğini öğrendik fuarlara katıldıkça. Marka aldık. Markayı Ursan olarak alabildik. Çünkü Özmak olarak daha önce alındığı için.
Ursan'ın az önce söyledim anlamını, bir kez daha takipçilerimize söylerseniz.
Tabii.
Ursan.
Ursan, evet. Ursan, Rusça'da Urs, ayı. Üreten güç. Dişi ayımız var logomuzda. Bayrağımıza kalite üreten güç yazıyor.
Evet, fuardayız. Ürünlere gelirsek herhalde şu anda tek ürünle fuardasınız ama diğer ürünler de var.
Var.
Bu ürünü biraz tanıyabilir miyiz?
Bu ürünün amacı birazdan slaytı geçer zaten. Hayvanların, büyükbaş hayvanların yemi yerken burnuyla itmesinden dolayı yemden uzaklaşıyorlar. Bu da önlerine bu yemi hem getiriyor hem tekrardan rasyonunu yapıp hayvanların yemesini sağlıyor, padoğu temizliyor. Böyle
Bu tamamen sizin imalatınız mı?
Bu ortak çalışma.
Ortak çalışma.
Birkaç firmayla ortak çalışmalarımız var. Bu ortak bir ürün. Türk tipi dediğimiz bir ürün.
Şöyle kameraya doğru şey yaparsak siz de böyle alayım ben. Canlı yayındayız. Evet.
Bu evet ciddi bir eleman açığımız var. Dolayısıyla Şu an gösteride zaten ciddi bir eleman açığımız var.
Şöyle Mehmet az yaklaşırsan şurada zaten bir çiftlikte, hayvan çiftliğinde dağılan yemleri hayvanın önüne değil mi? Tek sıra tekrar toparlıyor.
Tekrardan rasyon yapıyor. Çünkü hayvan bunu yerken, bu yemi yerken ıslatıyor. Dolayısıyla topaklanmalar meydana geliyor. Ürünümüzün önündeki erozyon sistemi bu topaklanmayı dağıtıyor. Arkasındaki fırça sistemi de sahayı temizliyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Böyle bir ürün. Tek silindir dizel motorla çalışan, bir padoktan diğerine geçme özel mobil bir araç olduğu için farklı bölgelere geçebiliyor.
Şöyle alayım size. Evet, Kamera karşıda.
Tabii.
Evet. Şöyle devam edelim.
Çalıştırabiliriz daha sonrasında.
Çalışıyor mu makine şu an?
Tabii.
Bir çalıştıralım o zaman.
Sağda hareket etsin diye.
Evet. Bir canlı yayında çalıştıralım. Bu arada ben hemen takipçilerimize canlı yayında Biga Fuarı'nda olduğumuzu hatırlatayım. Ursan, Lüleburgaz'dan katılıyor. Böyle bir çiftliklerde kullanılmak üzere montajı yapılmış birkaç şirket ya da ürün tedarikçisiyle beraber oluşturulmuş ve şimdi canlı yayında makineyi çalıştıracağız.
Yukarı aşağıya kalkma özelliği var. Ters ve düz. Şu normal pozisyonu ama kusturma özelliği var. Aynı zamanda yemi verdikten sonra alt tarafındaki fırçalarla bulunan bütün yemi aynı hizaya getiriyor. Yem zayiatını önlüyor ve hayvanın doğru bir şekilde yemi yemesini sağlıyor.
Yani insan gücüyle belki de saatlerce uğraşılacak bir emeği burada.
Klasik yöntemlerle ne yapıyor işletmeciler? İşte küreme sistemi dediğimiz sistemi kullanıyorlar. Veya birkaç personeli fırçayla öne, hayvanın önüne bu yemi vermesi ama şimdi yeni jenerasyon çiftliklerimiz zaten 1000 baş ve üzeri. Yani öyle bir çiftliklerimiz var ki artık yani sistem değişiyor. Bireysel işletmeye kalmadı. Kurumsal işletmenin de artık bunlara ihtiyacı var. Bu bizim çiftlik ekipmanları için ürettiğimiz ara bir ürünümüz. Farklı modellerimizle şu an Ar-Ge'lerini yapıyoruz. Yani
Bunun fiyatı en azından euro dolar bazında Ne kadar?
TL. Bu KDV dahil 385 bin lira. 385.
385 KDV dahil. Tabii şeyle değil mi? Dizel motor.
Dizel. Şöyle tanıtayım.
Evet. Burada bildiğimiz yani bir zaman pancar motoru diyorlar.
Yanmar
Ona benzer.
gibi ama aslında bakalım şu bu Yanmar motor. Yanmar artık Tercih edilen bir motor oldu. Traktör gruplarına da var. Yanmar Motor ürettiği tek silindirli bir modeli. Saatte ortalama 60 mililitre mazot harcıyor. Yani 3 litrelik bir depomuz var. Max 4 saat. Minimumda 3,5 saat gibi çalışma özelliğine sahip.
Evet.
Basit bir ürün.
Hava soğutmalı.
Tabii. Kullanım şekli de şöyle isterseniz bu tarafa gelirse görüyorsunuz değil mi? Pedalımız var.
Evet.
Çatta çalıştırıyorlar. Pedala basıyoruz. İleri gidiyor. Pedala basıyoruz. Geri geliyor. Ne kadar basarsa o kadar hızlı gidiyor.
Aynen.
Hidrostik yürüyüş. Tabii gaz koyla gazı veriyoruz aynı zamanda hem stop hem gaz. Yani istediğimiz hızı ayarlamak için. Çünkü belli olmuyor. Bazı yemlemeleri fazla yapılıyor. Yem karmadan.
Mehmet şurada bir kez daha bir video görüntüsü de var. Az yaklaştırırsak kamerayı da burada herhangi bir kapalı hayvan çiftliğinde şu şekilde gayet makul, mantıklı bir alet, cihaz. Tam adı ne bunun?
Yem itirme diyoruz.
Yem itirme.
Ya bunların şöyle söyleyeyim.
Evet.
Avrupa modelleri var. Var ama robotik sistem dediğimiz sistemler var. İşletmeler bunu mecburen aldılar, kullandılar. Ama belirli bir hat üzerinde çalışıyor. Mevcut çiftlikler şu anda yeni yapılan kurumsal firmaların büyükbaş hayvan üreticilerinin değil mi, yüzlerce, binlerce hayvan bakan işletmeler var. Her bir padoğa bir makine alması gerekiyor. İşte biz bunun önüne geçmeye çalıştık. Her bir padokta da mobil olduğu için bir yerden bir yere geçme özelliği var. Yine standart Türk tipi diyoruz. Her yerde bulunabilecek malzemelerden ürettik. Özel bir ürün yapmadık. Yani millet bize bağımlı kalsın kafası değil de işte nasıl yardımcı oluruz kafasıyla biz bunu ürettik. Ürün bu.
Ar-Ge devam ediyor herhalde. Bunun uzaktan kumandalısı, elektrikli, motorlusu.
Tabii ki bunun şimdi Kademe kademe <laughs> elektrik, evet elektriklisini düşünüyoruz. Ama takdir şu an değil. Ülkenin içinde bulunduğu kısa bir dönem Var.
Evet. Çalışma devam ediyor.
Ar-Ge'lerimiz devam ediyor. Bunun önüne farklı ekipmanlar da uyguluyoruz. Şöyle söyleyeyim. Bizim işletmemizin bayileri yok. Biz bayilik vermiyoruz. Direkt halkla muhatap. Halka satış. Burada neyi baz alıyoruz biz? Bize gelen müşterinin hangi ürünümüzü tercih ederse etsin, ilk önce ne iş yaptığını, neye ihtiyacı olduğunu analiz ediyoruz. Sonrasında doğru ürünler vermek için kendisine teklifte bulunuyoruz. Bu şekilde çalışan bir firmayız.
Lüleburgaz'dayız. Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşacak?
Yıllarca Çatalca'daydım. 2,5 senedir Lüleburgaz'dayım. İstanbul malum çok sıkıştı. Lüleburgaz'da bir fabrika kurduk. Birkaç lokasyonda işletmelerimiz var. Showroom'umuzu kurduk.
Lüleburgaz'a geldikleri zaman Ursan Makina, web sitemizden de bakabilirler.
Ursan Makina.
Ursan.
Ursan.
Ursan Makina.
Ursan Makina internetten aratınca çıkıyor.
Tabii.
Evet, o zaman biraz da fuarı konuşalım. Biga Fuarı. Buraya daha önce katıldınız. Bu sene nasıl ilgi, alaka, katılımcı?
Çok Çok şaşırdım. Şöyle şaşırdım. Yanlış hatırlamıyorsam 4 sene önce gelmiştim katılımcı olarak. Ve yeni fuara başladığımız için açıkçası bir şey anlamamıştım. Sonrasından devam ettik. Birçok firma var bu bölgeye gelip takmatik kepçe grubu sunan. Ama biz kendi kepçe üretimimizi getirmedik buraya. Bu ürünümüzü getirdik sadece. Ve Lüleburgaz fuarını bitirdikten sonra akabinde buraya geldik. Evet, 4 sene önce geldiğimde ne vardı, şimdi ne var? Çok fark var. Her şeyden önce ciddi markalar da gelmeye başlamış. Yani traktör grubunda en üst segment traktör markamız da var burada. Marka adı telaffuz etmiyorum.
Yok, sıkıntı yok.
Edebilirim.
Ya Fendt var mesela, değil mi?
Onu bahsediyorum yani. Yani Biga'ya daha önce gelmemişti. Öyle biliyorum ben. Fendt burada. Bakıyorum diğer
Bu markalar geliyorsa demek ki burada iyi bir pazar var, iyi bir tüketici var.
Çalışıyorum diyeceğim. 4 sene önce geldiğimde olduğum için Göremedik ama bu sene, ama o zaman da boş alanlar var mıydı?
göremedik.
Evet vardı. Şimdi boş alan yok. İşte Önder Bey son dakika biz talebimizi ilettik. Burgaz'dan sonra istirahate çekilmeyi, üretime devam etmeyi aslında bakası düşünüyorduk. Ama Burgaz'dan sonra Biga'nın olduğunu öğrendik ve son dakika.
İyi ki gelmişiz.
Yani küçük bir yer ayarlayın bize, küçük bir makine getireceğiz o kadar. Rica ettik. Kendileri kırmadı bizi. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Dedim ya, ilk başlangıcımız Gönen Fuarı 8 sene önce markalaşmadığımızı fuarlarda aldık. O kararlarımızı ve sonuç ortada. Kurumsallaşma yolunda ilerlemeye çalışıyoruz. Daha iyi farklı ürünler yapmaya çalışıyoruz. Fabrikamızı kurduk. Ar-Ge bölümünü ayrı bir yer yaptık. Şu an sadece üretim, tasarım, fuarların için çıkıyoruz. Mal satmaya değil, fuarlara biz niçin çıkıyoruz? Bireysel iletişim kurup insanlarla ne yapabiliriz veya nasıl sıkıntıları var. Evet, biz buraya mal satmaya gelmedik. Ürünümüzü tanıtmaya geldik. Ürün çeşitlerimiz de var. Bu da yine hayvancılarla alakalı bir sistem.
O zaman sizin sektör ağırlıklı hayvancılık sektörüne hitap eden.
Aynen. Yani yıllarca Özmak Hidrolik olarak orman ürünleri sektöründe yükleme ekipmanları ürettik. Traktör ters kepçe denilen ürünleri ürettik. Bunların bakım, servis, onarımını yaptık. Sonrasında Bu takmatik traktör kepçe işine girince de dolayısıyla orman köylüsünden çıkıp ova veya tarım, hayvancılıkla buluştuk. Hayvancılıkla ve ovada çalışan çiftçimizle bir araya geldiğimizde bunların büyük balya bağladıklarını ve büyük balya ekipmanlarını kaldırma, balyaları kaldırmak için ekipmana ihtiyacı oluyor. Bunun için modeller ürettik. İşte hayvancılıkta kullanılan işte gübre atmakta kova ihtiyaç, onu yaptık. Slash topu tutmak için yemde kullandık slash topu, mısır silajını, pancar küspesini tutsun diye sıkma dediğimiz rulo ataşmanı yaptık. Veya işletmeye özel tasarım, özel ekipmanları ürettik. Sonrasında iş buna geldi. İşte gübreye geldi. Gübre sıyırmasından o ayrı bir bölümümüz var. Yine
Bunların hepsi internet sitesinde herhalde ya da sosyal medyada görselleri var.
Sosyal medyada görseller var işte. Ya, kurumsallaşma yolunda son 2,5 senedir Lüleburgaz'dayız. 2 sene önce fabrikayı kurduk. Şu an sistemi oturtmaya çalışıyoruz. Kısmetse, bir aksilik çıkmazsa 2025 yine Çorlu Tarım Fuarı'nda, Renkli Fuarcı'nın uyguladı. Çorlu Tarım Fuarı'nda yeni bir ürünümüz olacak. Yine bu da hayvancılıkla alakalı bir ürün.
Çalışmaya devam.
Devam ediyor. Ar-Ge'miz o gizli. Yani fabrikaya gelen onu göremiyor. Şimdi seyreden arkadaşlar vardır. İlla ki tanıyanlar olacak. Fabrikamızda o ürün yok. Ar-Ge bölümümüzde.
İnşallah Allah ömür verirse Çorlu Fuarı'nda onu göreceğiz.
2025 Çorlu Fuarı'nda bu ortak çalışma ürünümüzün dışında farklı bir daha aslında öncesi bir ürün değil. Öncesi ürün, sonrası ürün, sonrası da o ürün. Yani ara bir ürünümüz var.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza, evet, yayınımıza katıldınız. Son cümleler alabilirim.
Nasıl söyleyeyim?
Bekliyoruz.
Burada huzurluyuz, mutluyuz. Gayet keyifli bir ortam. Arkadaşlar çok ilgileniyorlar. Her yerde, her gittiğimiz ortamda. Çiftçilerle, köylüyle, hayvan üreticileriyle tekrar konuşuyoruz. Çiftçiyle barışmamız lazım, köylüyle barışmamız lazım. Yani bu ülkede silah kadar kıymetli olan şey tarım, gıda. Hayvan olmadan et olmuyor, süt olmuyor, yoğurt olmuyor, peynir olmuyor.
Oraları
Çiftçi olmadan ekmek olmuyor.
Anladım.
Yani barışmamız lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Barışmamız lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Ursan makinedaydık. Az önce çalıştırdık. Canlı yayında gördük. Biga Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Yoğunluk her geçen dakika artıyor. Akşam 18-19 gibi ben de fuarı genel manada şöyle bir gezeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.